X-ray cihazının tanıdık bip sesi aslında keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu bir dünyanın kapısını aralıyor. Radyasyon vücuda nüfuz ettikçe sadece kırık kemik ve çatlakları değil, bazen hiç beklenmedik şeyleri de gün yüzüne çıkarıyor. Gizli bir hazine, unutulmuş bir eşya ya da yıllardır birinin vücudunda sessizce saklanan gizemli bir nesne. Bugün sıradanın olağanüstüne dönüştüğü, gerçeğin şaşırtıcı biçimlerde kendini gösterdiği X-ray keşiflerinin ilginç dünyasına gireceğiz. Bir röntgen filmi acaba birinin içindeki ne gibi şok edici şeyler ortaya çıkarabilir? Hadi birlikte göz atalım. Yanlışlıkla yutulan makas. Gülmek genellikle en iyi ilaçtır derler ama Çin'de yaşanan tuhaf bir olayda gülmek bir adamın başına dert açtı. yirmi yedi yaşındaki Çinli Lin Kong, dişlerini temizlemek için tırnak makası kullanmanın ne kadar tehlikeli olabileceğini açık bir şekilde öğrendi. Lin, arkadaşlarıyla yemek yerken kürdan niyetine on santimetre uzunluğunda bir tırnak makası ödünç aldı. Ancak tam o sırada arkadaşlarından biri komik bir şey anlattı ve Lin kahkahalar atarken yanlışlıkla makası yuttu. Panikle öksürüp çıkarmaya çalıştıkça makasın sivri uçları boğazının derinliklerine saplanarak ciddi hasara yol açtı. Lin hastaneye vardığında durumu hiç iç açıcı değildi. Yüzü acıdan buruşmuş, beti benzi atmış, ter içinde kalmıştı ve yutkunmakta zorlanıyordu. Doğu Çin'deki Putian kentindeki hastanenin cerrahları hızlı davranmaları gerektiğinin farkındaydı. Çekilen röntgenler makasın Lin'in yemek borusuna tamamen girdiğini ve keskin uçlarının gırtlak kapağına kadar ulaştığını gösterdi. Doktor Chen Wei önderliğindeki cerrahlar lokal anestezi altında ameliyat yapmak zorunda kaldı. Çünkü genel anestezi Lin'in vücudunu çok gevşetip makasın boğazının daha derinliklerine kaymasına neden olabilirdi. Sağlık ekibi büyük bir dikkatle makası başarıyla çıkarmayı başardı. Doktor Chen'in anlattıklarına göre tüm işlem yaklaşık yarım saat sürdü ve neyse ki Bay Lin'in vücudunda çok az iz kaldı. Rektumda teneke kutu. Teneke kutuları saklamak için çoğu insan dolap ya da raf düşünürken bir hasta işi bambaşka bir boyuta taşıdı. Ya da bambaşka bir organa mı demeliydik? Sıradan gibi başlayan bir gün orta yaşlı bir adamın dayanılmaz karın ağrısı şikayetiyle aniden acil servise kaldırılmasıyla beklenmedik bir hal aldı. Sağlık ekibi hemen harekete geçerek sorunun kaynağını bulmak için röntgen çekilmesini istedi. İşte o an şok edici gerçek gün yüzüne çıktı. Röntgen görüntüsünde hastanın abdomeninde esrarengiz bir konserve kutusu belirdi. Teşhis çok şaşırtıcıydı. Herhangi bir tıkanma ya da engel yoktu. Sadece hastanın sindirim sisteminde kendine yer edinmiş yabancı bir cisim vardı. Aradan on iki saat geçtikten sonra hasta acil bağırsak ameliyatı için ameliyathaneye alındı. Tıbbi ekip bu beklenmedik durumla başa çıkmaya hazır bir şekilde teyakkuza geçmişti. Nihayet şok edici gerçek tüm çıplaklığıyla ortaya çıktı. Teneke kutu hastanın bağırsaklarına saplanmış, tarifi zor bir hasara ve tehlikeye yol açmıştı. Cerrahi ekip büyük bir titizlik ve ustalıkla çalışarak teneke kutuyu tehlikeli konumundan özenle çıkardı. Gergin ve hassas bir operasyonun ardından hasta ciddi bir zarardan kıl payı kurtuldu ve olası komplikasyonlarla dolu uzun ve sancılı bir iyileşme sürecinden kaçınmış oldu.
Balık. Balığı tabakta pişmiş olarak görmeye alışkınız ama Anil Barella'nın durumu bu alışkanlığı ters yüz etti. Balık yemek yerine içinde balık besliyordu. on iki yaşındaki çocuk nefes darlığı şikayetiyle hastaneye getirildi. Çekilen röntgen şaşırtıcı gerçeği gözler önüne serdi. Çocuğun akciğerinde canlı bir balık vardı. Balık çocuk için ciddi sorunlara yol açmış ve nefes almasını giderek zorlaştırmıştı. Doktorlar vakit kaybetmeden harekete geçti ve kırk beş dakika süren bir ameliyatla balığı akciğerden dikkatle çıkardılar. Peki bu tuhaf duruma nasıl düşmüştü? Meğer çocuk ve arkadaşları Hindistan'ın Madhya Pradesh eyaletindeki Chambal bölgesinde bir nehir kıyısında tehlikeli bir oyun oynuyorlarmış. Canlı balık yutma yarışı. Daha önce bunu sorunsuz bir şekilde yapmış olsalar da bu kez balık farklı bir yol izleyerek yemek borusu yerine nefes borusundan çocuğun sol akciğerine girmişti. Neyse ki çocuk iyileşti ve bu olay uzun yıllar boyunca anlatılacak ders niteliğinde bir hikaye haline geldi. Nokia otuz üç on. Nokia otuz üç onların sağlamlığı dillere destan olmuştur. Hatta bu telefonların kırılmaz olduğuna dair şakalar bile yapılır. Görünen o ki bu sadece bir şaka değilmiş. Kosova'nın başkenti Priştine'de bir hastaneye şiddetli karın ağrısı şikayetiyle başvuran otuz üç yaşındaki adamın hikayesi bunu kanıtlar nitelikte. Doktorlar röntgen çektirdiklerinde gördükleri karşısında şaşkına döndüler. Adamın midesinde bir Nokia otuz üç on vardı. Neyse ki telefon mide basıncı nedeniyle çoktan üç parçaya ayrılmıştı. Bu sayede kapsamlı bir ameliyata gerek kalmadı. Ancak yine de ciddi bir sorun vardı. Batarya yerinden çıkmış ve midede serbestçe dolaşıyordu. İçerdiği kimyasallar nedeniyle bu durum oldukça tehlikeliydi. Bu yüzden sağlık ekibi hızla harekete geçerek bataryayı ve telefonun diğer parçalarını çıkarmak için adamı ameliyata aldı. Operasyonu yöneten doktor sosyal medyada ilginç bir dizi fotoğraf paylaştı. Bu paylaşımda çıkarılan telefonun fotoğraflarının yanı sıra adamın vücudundaki yabancı cismi net bir şekilde gösteren röntgen ve endoskopi görüntüleri de yer alıyordu. İlginç olan şu ki bir insan midesinde bunca zaman kalmış olmasına rağmen telefon hala tanınabilir durumdaydı. Sanki sadece birkaç kez düşürülmüş gibiydi. Margaret'in midesindeki çatal bıçak. Karnınızın ağrıdığını ve bunun nedeninin çatal bıçak takımı yutmak olduğunu öğrenseniz ne hissederdiniz? Hollanda'da yaşayan elli iki yaşındaki sekreter Margaret Dolman'ın başına gelen tam da buydu. Margaret'in midesi adeta bir çatal bıçak deposuna dönüşmüştü. Kelimenin tam anlamıyla çatal kaşıkları midesine istiflemişti. Hastaneye gittiğinde doktorlar midesinde yetmiş sekiz farklı çatal bıçak parçası gösteren röntgeni görünce şok oldular. Sanki midesinde bir mutfak çekmecesi vardı. Cerrahlar hızla harekete geçerek her bir parçayı tek tek çıkarmak zorunda kaldı. Anlaşılan Margaret'in çatal bıçak yeme takıntısı vardı. Yemek masasına her oturduğunda yemeği görmezden geliyor ve bunun yerine çatal bıçak takımına yöneliyordu. Bu durum tıpta pika adı verilen bir bozukluktu. Bu bozuklukta insanlar yenilemez maddeleri veya garip yiyecek kombinasyonlarını yeme dürtüsü hisseder. Margaret de kontrol edemediği bir dürtü yaşadığını itiraf etti.
Bu onun ilk tedavisi de değildi. Daha önce de çatal bıçak yeme geçmişi vardı ve kendisine sınırda kişilik bozukluğu teşhisi konmuştu. Neyse ki Margaret tamamen iyileşti. Bozukluğuyla başa çıkmak için terapi aldı ve bu olağan dışı davranışa yol açan, altta yatan sorunları ele aldı. Ampul. Kolombiya'daki bir hastaneye gelen elli üç yaşındaki adamın yüzü utançtan kıpkırmızıydı. Sırt ağrısından şikayet ediyordu ama asıl derdi bambaşkaydı. Öyle tuhaf bir sorunla boğuşuyordu ki doktorlara gerçeği anlatmaya utanıyordu. Fakat bilmediği bir şey vardı. Sağlık personelini derinden sarsacak bir durumla karşı karşıyaydı. Fiziksel muayenede olağan dışı bir şey görülmedi ancak çekilen röntgen herkesi şok etti. Adamın arka tarafında kocaman bir ampul sıkışmıştı. Daha detaylı incelemeler durumun sanılandan daha karmaşık olduğunu ortaya koydu. Doktorlar cismin sıkışması halinde bir vakum etkisi yaratabileceği konusunda endişeliydi. Yani ampulü çıkarmaya çalıştıklarında daha da içeri kaçıp daha fazla zarara yol açabilirdi. Bu vakada ampulün nasıl çıkarıldığı ya da adamın uzun vadede sağlığının nasıl etkilendiği bilinmiyor ama kesin olan bir şey var. Adam ampulün kırılmamış olması sayesinde büyük şans yakalamış. Doktorlar operasyonu adeta bir bomba imha etme işlemi kadar hassas ve mucizevi bir prosedür olarak tanımladılar. kırk bıçak. Gözünüzün önüne bir ameliyathane getirin. Ameliyat masasının etrafında yüzlerinde derin bir endişe ifadesiyle deneyimli cerrahlar toplanmış. Masada yatan kırk iki yaşındaki adam son iki aydır gizli gizli bıçak yutuyormuş. Baş cerrah Doktor Yantinder Malhotra durumu çılgınca ve korkutucu olarak tanımlıyor. Hastanın metal yeme takıntısı deneyimli tıp ekibini bile şaşkına çevirdi. beş saat sürecek ameliyata hazırlanırken ekip oldukça gergindi. En ufak bir hata hastanın hayatına mal olabilirdi. Doktor Malhotra yirmi yılı aşkın meslek hayatında böyle bir şeyle hiç karşılaşmamıştı. İki günlük titiz bir planlamanın ardından operasyon başladı. Ekip hastanın midesinden tam kırk bıçak çıkardı. Kimi katlanmış, kimi açık, bazıları paslanmış, bazıları kırılmıştı. İki çocuk babası olan hasta ailesinden gizli bir şekilde açıklayamadığı bir dürtüyle bıçak yutuyormuş. Metalin tadından hoşlandığını itiraf etmiş, bağımlılığını başkalarının alkol ya da uyuşturucu takıntılarına benzetmiş. Doktor Malhotra bu durumun muhtemelen tıp literatüründe hiç rastlanmamış, nadir bir zihinsel bozukluk olabileceğini düşündü. Ameliyat Hindistan'ın kuzeyindeki kutsal şehir Amritsar'da gerçekleşti. Hasta iyileşmeye başladığında ailesi nihayet rahat bir nefes aldı. Sağlık ekibi de bu eşi benzeri olmayan ameliyatı başarıyla tamamladıkları için büyük bir rahatlama yaşadı. Dumbbell. Acil servise öyle utanç verici bir sırla gittiğinizi düşünün ki doktora gerçeği bile söyleyemiyorsunuz. Brezilya'da elli dört yaşındaki bir adamın başına gelen tam da buydu. Karın ağrısı, kramp, bulantı, kusma ve kabızlık gibi belirsiz şikayetlerle gelmişti. İki gündür bu sorunlarla boğuşuyordu ama asıl meseleyi söylemiyordu.
Rektumuna yirmi santim uzunluğunda iki kilogram ağırlığında bir dumbbell sıkışmıştı. Doktorlar adeta birer dedektif gibi olayın aslını anlamaya çalıştılar. Tıbbi muayene yaptılar, röntgenler çektiler ve işte o zaman gördüler ki dumbbell kolonun rektumla birleştiği yere saplanmıştı. Adam sonunda itiraf etti. Dumbbell'ı kendisi sokmuş ama çıkaramamıştı. Hatta çıkarmaya çalışmış ama başarılı olamamıştı. Onu hemen ameliyathaneye aldılar ve anestezi verdiler. Cerrah önce cımbızla dumbbell'ı çıkarmaya çalıştı ama dumbbell çok yukarıdaydı. İşte o zaman işler iyice karıştı. Doktor dumbbell'ı çıkarmak için ön kolunu adamın rektumuna sokmak zorunda kaldı. Ameliyattan sonra adam dört saat iyileşme odasında kaldı. Ardından genel cerrahi servisine gönderildi. Hastanede üç gün geçirdi ve nihayet dördüncü gün taburcu edildi. Vaka raporunu hazırlayan araştırmacılar bu tür olayların sandıklarından daha sık yaşandığını söyledi. Çoğunlukla yirmi ila kırk yaş arası erkeklerin genellikle cinsel haz için rektumlarına çeşitli nesneler soktukları ortaya çıktı. Boğazındaki kaşık. Boğazınıza bir şey takılması her zaman rahatsız edicidir. Küçücük bir patlamış mısır tanesi bile sıkıntı yaratabilir. Bir adam bir yıl boyunca boğazında takılı kalan bir kaşıkla yaşadı ve ancak göğsüne yediği bir yumruktan sonra rahatsızlık hissetti. Hikayesi arkadaşlarıyla girdiği bir bahisle başladı. İddiayı kazanmak için kaşığı yutmaya çalıştı. Bir yıl sonra göğsüne aldığı ani bir yumruk nefes almasını zorlaştırana kadar bu olayı ikinci kez düşünmemişti bile. Acilen hastaneye gittiğinde göğsündeki sorunların aldığı darbeden kaynaklandığını sanıyordu ancak çekilen röntgen şaşırtıcı gerçeği ortaya çıkardı. Bir yıl önce yuttuğu kaşık hala boğazındaydı ve hayatı için ciddi bir tehlike oluşturuyordu. Bu şok edici keşfin ardından doktorlar hemen harekete geçti. Adamın boğazına saplanmış, mukusla kaplanmış ve ciddi bir enfeksiyon riski taşıyan kaşığı çıkarmak için acil bir ameliyat yaptılar. Kaşığın çıkarılması şarttı. Zamanında yapılan bu müdahale hayat kurtardı ve adamın hayatta kalması büyük bir şans oldu. Kaşık çıkarıldıktan sonra rahatlamış olsa da yaşadığı bu deneyim onda derin izler bıraktı. Bu olay cesur davranışlarda bulunmadan önce iki kere düşünmek ve dikkatli karar vermek gerektiğini gösteren çarpıcı bir ders niteliğinde. El bombası. Çoğu asker patlayıcılarla uğraşırken dikkatli davranır. Ama Ukraynalı bir asker el bombasını yutup canlı bombaya dönüşmenin iyi bir fikir olduğunu düşünmüş. Neyse ki küçük bir ayrıntıyı atlamış. El bombası bir kez içeri girdiğinde pimini çekmenin hiçbir yolu yok. Ukraynalı askeri doktorlar askerin göğsündeki canlı el bombasını çıkarmak için yürekleri ağza getiren bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyonu Ukrayna'nın en iyi cerrahlarından biri olan silahlı kuvvetlerden Andre Verba yönetti. Yanlarında istihkamcılar ve savaş mühendisleri de vardı. Onlar sadece yardım etmek için değil, sağlık ekibini korumak ve operasyonun sorunsuz geçmesini sağlamak için oradaydılar. Sağlık ekibi el bombasının patlamasını önlemek için hızlı düşünmek ve yaratıcı olmak zorundaydı. Patlamayı tetikleyebilecek elektrokoagülasyon gibi alışagelmiş yöntemleri kullanamadılar.
Bunun yerine el bombasını askerin kalbinin altından özenle çıkarmak için becerilerine ve hassas ellerine güvendiler. Uzmanlıkları ve hızlı düşünmeleri sayesinde el bombasını patlamadan çıkarmayı başardılar. yirmi sekiz yaşındaki asker tamamen iyileşti ve hem sağlık ekibi hem de meslektaşları derin bir oh çekti. Ukrayna İçişleri Bakan Danışmanı Anton Gerashchenko bu operasyonu ülkenin tıp uzmanları için çığır açan bir başarı olarak nitelendirdi ve bunun kendileri için bir ilk olduğunu belirtti. Cerrahi makas. Sydney'li bir kadının Mayıs iki bin birde geçirdiği ameliyattan sonra karnında bir makasın kalmasıyla anlaşıldığı gibi en becerikli eller bile hata yapabilir. altmış dokuz yaşındaki Pat Skinner, kalın bağırsağının bir bölümünü aldırmak için Sydney'deki Saint George Hastanesi'nde ameliyat oldu. Ne var ki ağrı ameliyattan sonra aylarca sürdü ve bir türlü geçmek bilmedi. Bitmeyen ağrısının sebebinin bulunamayışını kabullenemeyen Pat, işi kendi eline aldı ve karnının röntgeninin çekilmesinde ısrar etti. İşte o zaman akıl almaz bir gerçek ortaya çıktı. Pat'in içinde on yedi santimlik bir makas unutulmuştu. Hastane hemen harekete geçerek Ekim iki bin ikide makası çıkardı ama iş işten geçmişti. Pat bir yıldan fazla bir süre boyunca gereksiz acı ve travmayla dolu bir çile çekmek zorunda kalmıştı. Pat, yerel basına verdiği bir demeçte makası ekranda görmenin bir kabus gibi olduğunu anlattı ve bu deneyimi inanılmaz derecede travmatik ve acı verici olarak nitelendirdi. Hastane hata için özür diledi ve Pat daha sonra yasal yollara başvurdu. Hastanenin baş yöneticisi David Pierce'a göre olay insan hatasından kaynaklanmıştı. Makasın gözden kaçmasına rağmen cerraha ve Pat'in ameliyatında görev alan diğer dört personele karşı herhangi bir disiplin işlemi uygulanmadı. Tüm bu yaşananlar Pat'i cevap ve adalet arayışında bıraktı. Tek istediği neyin yanlış gittiğini öğrenmek ve bunun başka kimsenin başına gelmemesini sağlamaktı. Alyans. Yüzükleri kaybolan bir çiftin araştırmaları şaşırtıcı bir suçluyu ortaya çıkardı. on dört aylık meraklı bebekleri. Ne kadar arasalar da yüzük bir türlü bulunamamıştı. Meğer minik yavrucak onu yutmuştu. Bebek daha önce de yüzüğe ilgi göstermişti ve babanın içine doğmuş olacak ki çocuğu röntgen çektirmek için acil servise götürdü. Röntgen şaşırtıcı gerçeği gözler önüne serdi. Evlilik yüzüğü bebeğin karnındaydı. Anne baba gizemi çözdükleri için rahatlamış ama bir yandan da bu beklenmedik duruma gülmeden edememişlerdi. Bebek yüzüğü çıkarmak için başarılı bir ameliyat geçirdi ve çabucak iyileşti. Doktorlar harika bir iş çıkardı ve bebek kısa sürede eski haline döndü. Ebeveynler mutlu son için şükrederken küçük kaşiflerine daha dikkatli göz kulak olmayı öğrendiler. Olay ailenin dilinden düşmeyecek komik bir anıya dönüştü ve çifte meraklı küçük çocuklar söz konusu olduğunda her an her şeye hazırlıklı olmaları gerektiğini hatırlattı. yüz seksen yedi madeni para. Bu akıl almaz olay madeni para koleksiyonculuğunu aşırıya kaçıran bir adamın başına geldi. Psikiyatrik bir rahatsızlığı olan bu adam tuhaf bir dürtüye kapılmıştı. Çoğu insan gibi bozuk paraları biriktirmek yerine iki üç ay boyunca onları yuttu. Bozuk paralar midesinde birikince de ona müthiş bir karın ağrısı çektiriyordu. Madeni paralar çoğaldıkça sorunlar da katlandı ve sonunda acil müdahale gerektiren tıbbi bir vaka haline geldi. Adam en sonunda kusma ve şiddetli mide ağrısı şikayetiyle hastaneye başvurdu.
Yakınları tıbbi yardım alması için onu ikna etti ve Hangel Shri Kumares Hastanesi'ne götürdü. Cerrahlardan Doktor Esvar Kalaburgi adamın durumunun vahim olduğunu belirtti. Sağlık ekibi endoskopi ve röntgen çekti ve gördükleri karşısında şoke oldular. Midesinde toplam bir buçuk kilo ağırlığında yüz seksen yedi rupi birikmişti. Madeni paralar adeta bir hazine gibi yığılmıştı ama adama sadece ıstırap getiriyordu. Midesinin tehlikeli bir şekilde şişmesine neden olmuşlardı ve acilen tedavi edilmesi gerekiyordu. Vakit daralıyordu. Sağlık ekibi paraları çıkarmak ve adamın dayanılmaz acısını dindirmek için hızlı harekete geçti. Karmaşık ve riskli bir operasyondu ancak ekip adamın hayatını kurtarmaya kararlıydı. Maharetli cerrahlar adeta gizli bir hazineyi gün ışığına çıkaran arkeologlar gibi her bir madeni parayı özenle tek tek çıkardı. Hastanın vücudundan alınan her madeni parayla birlikte üzerindeki yük de hafifledi ve nihayet iyileşme ve toparlama sürecine adım atabildi. Kalp kolye. Sıradan bir gün genç bir ailenin hayatı alt üst oldu. üç yaşındaki kızlarının yutulmaması gereken şeyleri yutmak gibi tuhaf bir huyu vardı ve bu kez işi çok abartmıştı. Çılgına dönen anne baba kızlarının altın bir kolye yuttuğunu görünce onu apar topar hastaneye götürdüler. Doktorlar hemen durumu değerlendirmek için röntgen çekilmesini istedi. Filmi inceleyen sağlık ekibi gördükleri karşısında şaşkına döndü. Çocuğun boğazında kalp şeklinde bir altın kolye vardı. Ama asıl dikkat çeken şey tüm bu karmaşanın ortasında net bir şekilde görülen çocuğun kalbinin çarpıcı hatlarıydı. Sanki röntgen tehlikeli bir durumu bir sanat eserine dönüştürmüştü. Sonraki çekimlerde kolyenin yerinden kıpırdamadığı görülünce doktorlar ameliyata gerek kalmadan nesneyi çıkarmak için minimal invaziv bir yöntem uyguladı. Kriz atlatıldıktan sonra çocuk iyileşme sürecine girdi. Balon. Bir hastane odasına girdiğinizde sıradan bir hastalığı veya yaralanması olan bir hastayı görmeyi beklersiniz değil mi? Ama bu sefer karşınızda yatakta uzanmış, yüzünde endişeli bir ifadeyle kırk beş yaşlarında bir kadın var. Garip sindirim sistemi sorunları nedeniyle hastaneye yatırılmıştı ve doktorların kafası karışmıştı. Sağlık ekibi onu muayene ederken içeride neler olup bittiğini daha iyi anlamak için röntgen çekmeye karar verdi. İşte o zaman gördüler. Karnına saplanmış on bire sekiz santim boyutlarında bir balon. Balonun varlığı bir sürü soruna yol açıyordu. Doktorlar hemen harekete geçerek kadına anestezi verdi ve acil ameliyat için hazırlandı. Büyük bir dikkatle bir kesi yaptılar ve midesini incelemeye koyuldular. Nihayet balonu buldular. Balon karnına iyice yerleşmişti. Doktorlar büyük bir özenle balonu milim milim çıkarmaya başladı. Hassas bir operasyondu ama sonunda başardılar. Kadın nihayetinde iyileşti ve sağlık ekibi derin bir nefes aldı. Kadının bilinci yerine geldiğinde muhtemelen neler olduğunu merak etmiştir. Detayları öğrendiğinde ise anlatacak ilginç bir hikayesi oldu. Yanlışlıkla bir balon yutması ve onu çıkarmak için acil ameliyat geçirmesi hakkında bir hikaye.
Çivi. otuz iki yaşındaki Dante Autullo, Chicago'nun banliyösündeki evinde çivi tabancasıyla çalışırken bir çivinin başının yanından vızıldayarak geçtiğini fark edince ucuz atlattığını düşündü. Ne var ki kısa bir süre sonra dokuz santimlik çivinin aslında beynine saplandığını öğrenince şok oldu. Dante, çivinin varlığından tamamen habersiz bir şekilde tam bir gün boyunca çalışmaya devam etti. Ertesi gün mide bulantısı ve baş ağrısı başlayınca hastaneye gitmeye karar verdi. Hastaneye vardıklarında röntgende çivinin beynine saplanmış olduğunu gören doktorlar hayrete düştü. Özellikle de Dante'nin otuz altı saatten uzun bir süredir yürüyüp konuşabildiğini ve normal bir şekilde işlevlerini yerine getirebildiğini öğrenince ailesi de aynı derece şaşkına döndü. Annesi Jerry Autullo, yaralanmanın göründüğü kadar ciddi olmadığını umarak büyük bir endişeye kapıldı. Dante, Christ Medical Center'da acil bir ameliyat geçirdi ve cerrahlar çiviyi büyük bir dikkatle çıkardı. Dante mucizevi bir şekilde tamamen iyileşti. Bir an önce işine geri dönmeye can atıyordu. Mıknatıslar. üç yaşında bir kız çocuğu hafif karın rahatsızlığı ve mide bulantısı şikayetiyle bir kliniğe getirildi. Doktorlar başlangıçta gastroenterit teşhisi koyup tedavi ederek taburcu ettiler. Fakat sadece üç gün sonra ağrıları şiddetlenerek geri döndü ve ailesi onu acil servise götürmek zorunda kaldı. Muayenede doktorlar kızın karın kaslarının normalden daha hassas olduğunu fark ettiler. Çekilen röntgen kızın alt karnında birbirine yapışmış iki manyetik cisim olduğunu ortaya çıkardı. Mıknatıslar sindirim sisteminin içinde birbirlerini çekerek ortalığı karıştırmıştı. Mıknatısların yarattığı basınç bağırsak duvarlarını sıkıştırmış, kan akışını kesmiş ve hatta ince bağırsağında delikler açılmasına neden olmuştu. Sağlık ekibi hızla harekete geçerek mıknatısları çıkarmak ve delikleri onarmak için acil ameliyat yaptı. altı günlük zorlu bir iyileşme sürecinin ardından kız çocuğu nihayet hastaneden taburcu edildi ve sağlığına tamamen kavuştu. Bu olay özellikle küçük çocuklar için küçük manyetik nesnelerin yutulmasının ne kadar tehlikeli olabileceğini çarpıcı bir şekilde gözler önüne serdi. Lastik ördek. Lastik ördekler genellikle banyo zamanını keyifli hale getirmek için kullanılır. Ama Tayland'da bir köpek için bu sevimli oyuncaklar mide bulandırıcı bir çileye dönüştü. Köpeğin sahibi can dostunun şiddetli kusmaya başlaması üzerine telaşlandı. Belirgin bir neden bulamayınca köpeği muayene için veterinere götürdü. Röntgen sonuçları geldiğinde hem veteriner hem de köpeğin sahibi gördüklerine inanamadı. Köpek bir değil, tam otuz iki lastik ördek yutmuştu. Röntgen, ördeklerin köpeğin midesine yerleştiğini, hepsinin sağlam olduğunu ancak biraz çiğnendiğini gösteriyordu. Veteriner hiç vakit kaybetmeden ameliyata girdi ve lastik ördekleri çıkardı. Neyse ki köpek iyileşmeyi başardı. Başarılı geçen ameliyatın ardından köpek mutlu ve sağlıklı bir şekilde evine döndü. Bu tuhaf olay muhtemelen böyle sıra dışı bir durumla karşılaşmayı hiç beklemeyen sahibi için unutulmaz bir anıya dönüştü.
Şişe. iki bin on üç yılında çekilen bir röntgen, doktorları hayrete düşüren bir manzara ortaya çıkardı. Bir adamın karın boşluğunun derinlerine saplanmış bir şişe ve yanında eğri bir tel. Anlaşılan o ki tel, adamın şişeyi çıkarmak için gösterdiği düşüncesiz bir çabanın sonucu orada kalmıştı. Adam şişeyi anlık bir hevesle vücuduna soktuğunu ancak daha sonra çıkaramadığını itiraf etti. Telle çıkarmaya çalıştığında ise işler daha da karışmıştı. Başka çaresi kalmayınca tıbbi yardım istemeye karar verdi. Durumun ciddiyetini anlayan doktorlar şişeyi güvenli bir şekilde çıkarmanın tek yolunun ameliyat olduğuna karar verdiler. Gastroenterolog Andre Fedida kafa karıştırıcı vakaya ışık tutarak durumun ne kadar tehlikeli olduğunun altını çizdi. Şişenin konumu bağırsağın çok derinlerine saplandığı için teli kullanmayı imkansız kılıyordu. Tek çare cerrahi müdahaleydi. Ameliyat sırasında sağlık ekibi şişeyi büyük bir dikkatle çıkardı ve adamın bağırsağının daha fazla zarar görmemesini sağladı. Adamın şişeyi vücuduna sokma kararı akıl almaz olsa da ameliyat başarılı geçti ve adam sağlığına kavuştu. Bu vaka Doktor Fedida'ya uzmanlık eğitimi sırasında yaşadığı benzer bir olayı hatırlattı. Daha önce de bir hastanın kalın bağırsağından hardal şişesi çıkarmıştı. Çengelli iğneler. Akciğeri çengelli iğnelerle dolu bir hasta deneyimli doktoru bile şaşkına çevirecek kadar nadir görülen bir vaka sundu. on dokuzuncu yüzyılların sonları ve yirminci yüzyılın başlarında yaşamış ünlü bir hekim olan Doktor Chevalier Jackson bu olağanüstü zorluğun üstesinden gelmeyi başardı. Röntgen incelendiğinde hastanın akciğerinin derinliklerine saplanmış bir çengelli iğne yığını görüldü. Doktor Jackson, engin bilgi ve tecrübesiyle daha fazla hasara yol açmadan çengelli iğneleri dikkatlice çıkarmasını sağlayan minimal invaziv bir yöntem olan hassas bir bronkoskopi gerçekleştirdi. Bunun ardından hastada gözle görülür bir iyileşme oldu. Doktor Jackson'ın maharetli elleri ve uzmanlığı sayesinde hasta kendisini acil servise getiren dayanılmaz ağrıdan kurtularak yeniden rahat nefes alabildi. Doktor Jackson bu vakayı ve benzer birçok olayı yabancı cisimler, yutulmaları, solunmaları ve onları çıkaran İlginç Doktor adlı kitabında ayrıntılı olarak anlatmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.